Evet, bir diğer örneğimizle devam edelim arkadaşlar. Yine üç tane yükümüz verilmiş. Q bir, Q iki ve Q üç yükümüz. Öncelikle P noktasını iki sıfır noktası olarak alarak P noktasında elektriksel alanı bulmamız istenmiş. Hemen Q bir, Q iki, Q üç değerlerini de yazalım. Öncelikle birinci yükün meydana getirdiği elektriksel alan bu yönde, ikinci yükün meydana getirdiği elektriksel alan bu yönde ve üçüncü yükün meydana getirdiği elektriksel alan da bu yönde. Ölçekli çizmedim. E birin büyüklüğü ile başlayalım. K Q bir bölü aradaki mesafe nedir? Baktığımız zaman iki sıfır noktası olduğuna göre Q bir yükünün P noktasına olan uzaklığı on burası ikinin karesi olacak. O halde dokuz on üzeri dokuz çarpı dört on üzeri eksi dokuz Q bir bölü mesafemiz ne olacaktır? sıfır beş buradan, iki buradan, iki mesafe sıfır beş de buradan iki buçuğun karesi olacak, öyle değil mi? Buradan dokuz on üzeri dokuz çarpı Q bir değerimiz dört on üzeri eksi dokuz bölü iki buçuğun karesi. Bu işlemi yapacak olursak arkadaşlar E bir değerini beş virgül yetmiş beş olarak bulduk. E ikiye bakalım. E iki de K Q iki bölü Q iki yükünün P noktasına olan uzaklığı ikinin karesinden dört geldi. Peki dokuz on üzeri dokuz Newton metre kare kulomb kare çarpı yükümüz beş çarpı on üzeri eksi dokuz kulomb bölü dörtten sonucumuz on bir virgül iki Newton bölü kulomb oldu. E üç için ise K E Q üç yükünün P noktasına olan uzaklığı iki eksi sıfır sekizden bir virgül iki metrenin karesi gelecek. Buradan da dokuz on üzeri dokuz Newton metre kare bölü kulomb kare çarpı Q üç değerimiz üç çarpı on üzeri eksi dokuz kulomb bölü bir virgül ikinin karesi. Buradan da sonucumuzu Newton kulomb olarak on sekiz virgül yedi olarak bulduk. Şimdi yönlere bakalım. E iki ve E üç vektörlerinde ikisinin aynı yönde olduğunu görüyoruz. Hemen şuraya E iki vektörümüzü yazalım. Artı I yönünde on bir virgül iki I. E üç vektörü ise on sekiz virgül yedi I.
olduğunu gördük. E bir vektörümüze baktığımız zaman zıt yönde. Dolayısıyla E bir vektörümüz eksi beş virgül yetmiş beş i olacak. Dolayısıyla bileşke elektriksel alanı yazacak olursak eksi beş virgül yetmiş beş i artı on bir virgül iki i artı on sekiz virgül yedi i'den sonuç yirmi dört virgül iki i Newton bölü Coulomb olarak P noktasındaki elektriksel alanı bulmuş oluruz. Peki arkadaşlar, B şıkkında da diyor ki yine aynı sistem, eksi Q birimiz vardı, Q ikimiz vardı, artı Q üçümüz vardı, artı mesafeleri yazalım, sıfır virgül beş metre, burası da sıfır virgül sekiz metre idi. Bu sefer P noktası şu nokta olarak seçilmiş, sıfır virgül iki olarak. Yine P noktasındaki elektriksel alan vektörü sorulmuş. O halde şu mesafede ne oldu? iki metre oldu. O halde hemen elektriksel alanlarımızı gösterelim. Q bir yükünün meydana getirdiği elektriksel alan, Q üç yükünün meydana getirdiği elektriksel alan ve Q iki yükünün meydana getirdiği elektriksel alan, hepsini göstermiş olduk. İlk önce yine büyüklüklerle başlayalım. E bir K E Q bir bölü mesafe ne kadar? Şu mesafe karekök içerisinde ikinin karesi artı sıfır virgül beşin karesinden iki virgül sıfır altı. Peki şu mesafeyi de hemen hesaplayalım. Birazdan lazım olacak. sıfır virgül sekizin karesi artı ikinin karesinden virgül on beş olarak buluruz. O halde K E Q bir bölü iki virgül sıfır altı metrenin karesi buradan dokuz on üzeri dokuz çarpı Q bir değerimiz dört nanokulomdu bölü iki virgül sıfır altının karesinden sonucu sekiz virgül kırk sekiz Newton bölü Coulomb olarak buluruz. Pekala, E ikinin büyüklüğüne bakalım. K E Q iki bölü dört, öyle değil mi? O halde dokuz on üzeri dokuz Q iki yükümüz beş nanokulomdu bölü dörtten on bir virgül yirmi beş Newton bölü Coulomb. E üçü de yazalım. Q üç yükünün uzaklığı da iki virgül on beş olarak bulmuştuk. Karesini aldık. Evet, getirdik yerine yazdık. Q üç değerimiz de üç nanokulomb'tu. Peki. Evet, bu işlemi yapalım. beş virgül seksen dört Newton bölü Coulomb olarak bulduk. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, E biri bileşenlerine ayırdığımız zaman E bir Y bileşenimiz var, E bir X bileşenimiz var. Benzer şekilde E üçün bileşenleri de E üç Y bileşeni, evet, ve E üç X bileşeni var. Şimdi o halde açıları bilmemiz gerekiyor. E birin yaptığı şu açıyı bulmamız için theta diyecek olursak, tanjant theta eşittir sıfır virgül beş bölü ikiden theta açısı bakalım kaç derece? on dört derece. Peki şu açıya da phi açısı diyecek olursak, tanjant phi eşittir sıfır virgül sekiz bölü ikiden phi açısını yirmi bir virgül sekiz derece olarak buluruz. O halde sırayla vektörleri yazmaya başlayalım. E bir X bileşeni E biri neyle çarpacağız? Sinüs theta ile çarpacağız. Şekilden gördüğümüz gibi. O halde sekiz virgül kırk sekiz çarpı sinüs on dört dereceden E bir x'e iki virgül sıfır beş olarak buluruz. Peki E bir y'ye bakalım. Bu da E bir çarpı kosinüs teta'dan sekiz virgül kırk sekiz çarpı kosinüs on dört dereceden sonuç sekiz virgül yirmi üç Newton bölü Coulomb olarak buluruz. Pekala. E üçün Y yönündeki bileşeni için kosinüs ile çarpmamız lazım. E üçü beş virgül seksen dört olarak bulmuştuk. Kosinüs ile çarpacak olursak yani kosinüs yirmi bir virgül sekiz derece. Bakalım bu işlemin sonucu kaç çıkıyor? beş virgül kırk iki. Bunlar hep yaklaşık sonuç arkadaşlar. E üç x'e baktığımız zaman da E üçü sinüs phi ile çarpmam gerekecek. Bu da beş virgül seksen dört çarpı kosinüs yirmi bir virgül sekiz dereceden iki virgül on yedi Newton bölü Coulomb olarak buluruz. O halde baktığımız zaman bileşke vektörün yazmaya başlayalım. E bir, E iki ve E üç vektörlerinin toplamı. E bir vektörümüz bileşenlerini yazdık. E bir x, E iki y. E bir x'e baktığımız zaman eksi y yönünde E bir Y'ye baktığımız zaman da o da eksi J yönünde. Dolayısıyla eksi iki virgül sıfır beş I eksi sekiz virgül yirmi üç J olarak E birimizi yazdık. Artı E iki vektörüne baktığımız zaman E ikinin sadece artı J yönünde bileşen olduğunu görüyoruz. O halde on bir virgül yirmi beş J ve E üç elektriksel alanının da X yönünde eksi Y yönünde artı bileşeni var. O halde bu da eksi iki virgül on yedi I artı beş virgül kırk iki J olarak yazabiliriz. Pekala, o halde bileşke elektriksel alanı toparlayıp yazacak olursak, I yönündeki bileşenlerine bakacak olursak iki virgül sıfır beş ve iki virgül on yedi var. Buradan eksi dört virgül yirmi iki I değerimiz var. Ve J'lere bakalım. Bu da artı sekiz virgül kırk dört J olarak bileşke elektriksel alanı bulmuş oluruz. Peki bileşke elektriksel alanın büyüklüğü eksi dört virgül yirmi ikinin karesi artı sekiz virgül kırk dördün karesinden sonuç dokuz virgül kırk iki Newton bölü Coulomb olarak buluruz. Yönüne baktığımız zaman çizelim. X eksenimiz, Y eksenimiz kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Eksi dört virgül yirmi iki ve sekiz virgül kırk dördü işaretleyelim. Vektörümüzü çizelim. Ve tanjant fi sekiz virgül kırk dört bölü dört virgül yirmi ikiden fi açısını altmış üç virgül dört derece olarak buluruz. Peki artı x ekseniyle yapılan açı, yani vektörümüzün yönü yüz seksen eksi altmış üç virgül dört dereceden yüz on altı virgül altı derece olarak da vektörümüzün yönünü bulmuş oluruz arkadaşlar. O halde bir dahaki soruda görüşürüz.